Evet, O G Z Mindset ikinci bölüme hazır mıyız gençler? Bugün özgüvenden bahsedeceğim. Aslına bakarsanız konuyu biraz da narsizmle karıştıranlar var. Yani fazla özgüvenli insanlarla alakalı ya narsist ya da işte atıyorum çok kibirli olduğu söyleniyor. Ee, arkadaşlar kibir apayrı bir şey. Yani kibir kendini olduğundan daha büyük görme durumu. Dolayısıyla kibir, e, apayrı bir konsept ve kibir, kibir insanlara genellikle çok ciddi zarar veriyor. Ama narsizm, narsizm, e, yani kibir narsizm yanında kürdan <laughs> kalır diyebilirim. Çünkü, e, narsistik yaklaşım tamamen hani kendine odaklı olma, işte ben attention whore diyorlar ya, yani ya ilgi alaka bende olsun, ilgi alakayı üzerime çekebilecek neler yapabilirim mücadelesi bence bir süre sonra insanı yorar. E, bizim konumuz bu değil. Yani biz narsistik karakterler, tamamen kendi odaklı olma, e, ve kendini her şeyin önünde tutma, dünya benim etrafımda dönüyor, e, mantalitesi bu bir yerde patlar. Çünkü sonuçta insanlarla beraber yaşıyorsunuz ve bir empati, e, tarafında kendinizi güçlü tutmanız gerekiyor. Yani empati tarafındaki yetenek setlerinizi de gerçekten ayakta tutmanız gerekiyor. Yoksa, e, narsizmle uğraşmak, e, hiç de kolay değil. E, ama konumuz narsizmden öte kendini tanımakla alakalı. Yani kendini tanımakla alakalı, kendine değer vermekle alakalı SelfLove dediğimiz bir konsept. Bugün spor yapmaktan da başlayarak neler yiyip içtiğinle alakalı, kendine ne kadar dik-, dikkat ettiğinle alakalı, yeni bir şeyler öğrendiğinde kendini ne kadar mutlu hissettiğinle alakalı, başka bir ülkeye gittiğin zaman, oradaki kültürü gördüğün zaman, oradaki yaşayışları gördüğün zaman, insanların olaylara nasıl reaksiyonlar verdiğini gördüğün zaman, mutlu an, mutluluk anları, üzüntü anları, günlük yaşayışları, bunların tamamıyla ilgili bilgi sahibi olduğun zaman, e, dolayısıyla kendini mutlu hissediyorsun, kendini iyi hissediyorsun, kendini bir tık daha gelişmiş hissediyorsun, bir daha görgülü, e, daha belki vizyoner, e, yer yer tartışılır kişilere göre ama, e, bunların tamamı aslında senin neler yapabileceğinle alakalı kafanın içerisinde kurmuş olduğun, hani bilinmeyenden korkma dediğimiz, fear of unknown dediğimiz şeyleri de kafanın içerisine atıyorsun. Yani sen bugün kalkıp İspanya'ya full bir tura çıktığında, bugün atıyorum Barcelona'ya indin, oradan Madrid'e geçtin trenle, Madrid'den e, araba kiraladın, oradan aşağıya Endülüs bölgesine geçtin, oradan bütün sahili arabayla gezdin ve diyelim ki on günlük bir İspanya turu yaptın. Artık sen İspanya ile alakalı birçok şeyi biliyorsun. Artık İspanya'da gördüğün, e, yerler, orada tanıştığın kişiler, gittiğin mekanlar, yediğin, içtiğin her şey senin için aslına bakarsan hem bir bilgi, hem bir birikim, hem bir vizyon, hem de eş zamanlı olarak özgüveni yukarıya taşıyan bir şey. Dolayısıyla seyahat aslına bakarsan seni, e, daha bilgili yapıyor. Evet, kesinlikle. E, daha görgülü yapıyor mu bu tartışılır. Çünkü senin nasıl reaksiyon verdiğin ya da orada gördüğün şeyleri nasıl bünyeye aldığınla alakalı olarak bu değiş-, değişir. Ama günün sonunda sen eğer eyleme geçebiliyorsan, yani ben bunu yapmakla alakalı eski özgüvensizliğim yok, artık bilgiler üzerine kurulmuş olan, knowledge üzerine kurulmuş olan bir self, e, confidence, yani kendine özgüvenini ve bu binayı inşa ede-, edebiliyorsan, e, bu amacımız zaten burada bu binayı inşa edebilmek. Yani senin gerçekten kendini doğru bir şekilde tanıman, Ve kesinlikle insanlarla kendini karşılaştırmadan, çünkü burada sosyal medya son dönemde, e, birçok şeyi görüyoruz.
Devam etmen.
Bazıları doğru, bazıları yanlış, bazıları sırf clickbait olması için, sırf izlenmesi için, e, absürt ve hiçbir anlam, e, bütünlüğünü taşımadan sana veriliyor ve sen orada ister istemez bir karşılaştırma temasına giriyorsun ve bu karşılaştırılan temada hep kendin, e, birinci nesne oluyorsun. Bunu yapma. Bununla alakalı araştırmalar yapıldı, edildi. E, okuyabilirsin, bir araştırabilirsin. Daha önce söylemiştik. Yani bununla ilgili git bir bak, A I'ya sor, ona sor, buna sor, bir bak bakalım ne konuşuyorlar. Mesela Instagram poison, poison diyorlar. Yani Instagram poisoning ya da social media poisoning diyorlar. Bu ilişkileri bitiren, kendini, kendinle alakalı süreçlerde kendini gereksizce overjudge ettiğin, gereksizce fazlaca yargıladığın bir konseptin içine sokabiliyor senin zihnini. Dolayısıyla bunu yapmana gerek yok. Sen kendini geliştirmek için yeterli olan bilgiye sahipsin. Sen bilgilerinin çeşitliliğini arttırman gerekiyor. Kendini ve zihnini yukarıya taşıyacak olan, e, insanlarla görüşmen gerekiyor. Çer çöp seni, e, toksik olarak toksik mekanizmaların, ilişkilerin, diyalogların içerisine, e, çeken insanlardan kurtul. Bir an önce kurtul. Yani kırk yaşında kurtulma bundan. Şimdi kurtul ki hani kaç yaşındaysan bu önemli değil. Şimdi kurtulursan eğer sen kendini geliştirmek için daha fazla zaman bulursun ve zihnin, e, birçok tilkiyle, birçok maymunla dolu olmaz. Sen, e, kendini geliştirmek için, e, bütün bu güce sahipsin. Dolayısıyla e, burada önemli olan bunu kendinle, yani beni dinlediğin andaki konsantrasyon seviyen, eğer derli toplu bir konsant-, konsantrasyon ve fokusla dinliyorsan eğer beni, sen bu konuşmanın aynısını kendinle de yapmalısın. Aynada kendinle konuşabilme yeteneğin olması gerekiyor. Mesela ben kendimi bazen geceleri güldürmek için kendime stand-up yapıyorum. Yani komik olduğumu düşündüğüm şeyler var ve, e, kendime stand-up yapan ve kendimi seyirci gibi de görüp aynı zamanda stand-up yapan kişi olarak da görebiliyorum. Orada bir eğlence anı var. Ben bunun farklı bir versiyonu, yani eğlence dışında gerçekten realitede ya böyle bir durum var. Ben onu yaparsam şöyle olabilir. Sen ne yaparsın, ne edersin diye kendimle konuşuyorum. Eğer farkındalık seviyeniz yüksekse ve kendinle konuşabiliyorsanız bu delilik değildir. Yani kendinle konuşan delidir zırvasından bir kurtulmanız gerekiyor. Kendinle konuşmak, kendini dışarıdan biri olarak görüp bu konu içerisindeki kişiye tavsiye verecek olan bir zihne ulaşmak, yani dışarıdaki büyük resmi gören bir zihne ulaşmak zaten bizim burada yapmaya çalıştığımız o büyük resmi, farkındalığı, özgüveni, arka planda bunlarla beraber gelecek olan bütün bilgi süreçleri, kendini yukarıya taşıma, bilgi setlerini güçlendirme gibi bütün bu süreçlerin tamamını kapsayan bir durum aslına bakarsınız. Dolayısıyla sen kendine güvenmeye devam et. Bunu yaparken de bir konuyla ilgili konuşurken ya da biriyle birine bir şey anlatırken ona net ve tok bir ses tonuyla konuşabilirsin. Kendine güveni zaten karşı taraf anlayacaktır. Sen nasıl en iyi bildiğin konuyla alakalı çok iyi konuşuyorsun? Doğru mu? Evet abi, konuşuyorsun. Peki daha az bildiğin bir konuda çekinceli davrandığını karşı taraf anlamıyor mu? Anlıyor. Görüyor seni, okuyabiliyor. Kimse senden daha az zekalı değil. Merak etme. Herkesin farklı algılama seviyeleri var. Herkesin farklı yetenekleri var. Sen özgüvenini diğer alanlardaki özgüvensiz olduğun konularla alakalı da çalıştırıp bir aynalama yaparsan, ya kardeşim ben bu işi çok iyi yapıyorum. Örnek veriyorum, ben çok iyi bir jimnastikçiyim ya da çok iyi bir breakdance'çıyım. Ben çok iyi dans ederim ve dans konusunda kendime güvenirim. Ama ben İngilizce konuşurken çok çekiniyorum, çok tıkanıyorum. Acaba konuşamaz mıyım, yapamaz mıyım, edemez miyim diye utanıyorum, sıkılıyorum vesaire, konuşamıyorum. Ağzımdan kelimeler dökülmüyor. Halbuki ben normalde bir şeyleri duyduğumda çok iyi anlıyorum ama konuşurken zorluk yaşıyorum. Bu bir bilgi eksikliğinden kaynaklı bir özgüvensizlik. Dolayısıyla sen nasıl ki dansı öğrenirken birçok aşamadan geçtin ve birçok kişiyi izledin, düştün, kalktın, yaptın, YouTube'dan izledin, arkadaşın gösterdi ya da e, profesyonel birilerinden ders aldın, destek aldın. Aynı şekilde diğer alanlarda da, yani özgüvenin eksik olduğunu düşündüğün alanlarda da bu dersleri alabilirsin ya da bu konuya vakit ayırabilirsin. on bin saat kuralı var biliyorsun. Yani bir konuyla alakalı on bin saat uğraştığında gerçek anlamda artık o konu senin için bir e, yetenek seti haline gelebiliyor ve konuyla alakalı derli toplu konuşabilen, bu konuyu e, kapsayıcı bir şekilde içine alan, bütün cümleleri de karşı tarafa aktarabilen, hatta kendine değil karşı tarafa aktarma e, becerin de gelişiyor. Dolayısıyla sen bütün bu yaptıklarını, bütün bu özgüvenli olduğun alanların tamamını aynalama tekniğiyle diğer alanlarda da yapabilirsin. Bunu yapmak çok zor değil. Sadece biraz uğraşman gerekiyor. Sakin ol, otur, düşün. Ben neleri yapabiliyorum, neleri yapamıyorum diye öncelikle bir kendini döv, tamam mı? Döv. Ama hiç acıma. Hani aynada konuş diyorum ya sana. Konuş bakalım aynayla. Sen kendini hangi alanlarda döveceksin? Kendine puan ver. on üzerinden ben bu işi üç puanlık yapabiliyorum. Yani çünkü ben yeteneğimi bu anlamda geliştirmedim. Ben buna zaman ayırmadım. De kendine. Sonra eğer seni sen bu alanda kendini geliştirmek istiyorsan o e, alanın üzerine git. Canını oku. Bitir işini. Çok zor değil bu. Bunu yapabilirsin. Bunu gaz vermek için söylemiyorum. Zaten özgüvenli olduğun konuda nasıl bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyorsan diğer konularda da diğer konularda da zamanla aşındıra aşındıra consistency yani tutarlılık, consistency yani devam eden bir süreç. Yani bir suyun kayayı sürekli e, aşındırması gibi düşün bunu. Aşındıracaksın, dayanamayacak. Bir süre sonra sana sen onu ele geçireceksin. Yapamadığın şeyi artık yapabiliyor olacaksın ve her aşamada özgüvenin bir tık daha artacak. Dolayısıyla bunu herhangi bir spesifik bir yetenek üzerinden konuşmuyorum. Belki İngilizce örneği verdim, belki işte e, dans örneği verdim ama sen ne dediğimi çok iyi anladın. Kendine dikkat et ve tutarlı bir şekilde yetenek setlerini geliştirmeye devam et. Çünkü bunların tamamı günün sonunda knowledge'a, bilgiye dönüşecek. Ve bu bilgi seni özgüvenli bir birey olarak hayatın içinde daha güçlü, daha oturaklı, daha ayakları yere basan bir insana çevirecek ve daha sonra sen bunları başkalarına da influence edeceksin. Başkalarına da senin, sen başkalarına idol olacaksın. İdol olduğunu düşün şu anda. Başkaları için bunu yapabilirsin. İnsanlar sana mesaj atabilir, seni sevdiğini söyleyebilir, senin yapmış olduğun işleri, senin göstermiş olduğun tavırları, kurduğun cümlelere hayranlık duyduğunu söyleyebilir. Ünlü olmana gerek yok. Sadece ünlüler yapmıyor bunu. Herkesin eksiklikleri var. Kimse dört dörtlük değil ama sen kendini daha iyi bir formunu shape edebilirsin. Bunu yapabilirsin. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.